Merhabalar. Bugün sizler için yağlı biber turşusu yapıyorum. Tadıyla, tuzuyla lezzet garantili olan bu tarifimi eminim çok beğeneceksiniz. Kış hazırlıkları listesine mutlaka eklemelisiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Hadi bana kolay gelsin. Ana malzememiz olan 2 kilo yeşil biberi ve 2 kilo kırmızı biberi önceden yıkadım. Şu an doğramak için hazırlar. İlk olarak kırmızı biberden başlıyorum. Önce sap kısmını keselim. Ortadan ikiye bölelim ki çekirdeklerini temizleyebilelim. Çekirdeğini temizlediğim biberi önce uzunlamasını 3'e bölüyorum. Sonra orta büyüklükte olacak şekilde kesiyorum. Kırmızı biberlerimizin hepsini bu şekilde doğrayalım. Bu turşuyu biberleri pişirerek hazırlayacağımız için tenceremiz yanımızda hazır olsun ki doğradığımız biberleri direkt tencereye koyabilelim. Kırmızı biberlerimi bitirdim. Sıra yeşil biberlere geldi. O kadar taze ve çıtır çıtır ki hemen elimde doğramayı tercih ediyorum. Kesme tahtasına gerek yok. Biberin büyüklüğüne göre 2'ye 3'e bölüyorum. Çekirdek kısmı çok yoğun olmadığı için çekirdeklerini temizleme gereği duymadım. Direkt doğrayıp geçiyorum. Biberlerin tencereye koyulma sırasının bu şekilde olması gerekiyor. Bu önemli. Bunu unutmayalım. Kırmızı biberi alta koyuyoruz. Yeşil biberi üste. Biberlerimi doğramayı bitirdim. Bakın tencerem tepeleme doldu. Karıştırmadan pişireceğim için tenceremin ağzına kadar dolu olmasının hiçbir sakıncası yok. Artık sıvı malzemelerimi ilave edebilirim. Klasik su bardağı ile tamamen dolduralım. Önce bir su bardağı zeytinyağını koyuyorum. Sonra yine su bardağı ile 1,5 su bardağı elma sirkesini koyuyorum. Tencerem hazır. Hemen ocağa koyuyorum. Pişirme işlemini ocağın orta gözünde yapıyoruz. Uzun süre hiç karıştırmadan ve tencerenin kapağını hiç kapatmadan pişiriyoruz. Üstteki biberlerin rengi değişmeye başlayınca güzelce karıştıralım. Ben karıştırmaya başlamadan önce biberlerin renk değişikliği gayet net görülüyordu. Alttaki kırmızı biberler çok güzel yumuşamış. Yeşil biberlerimin yumuşamasına da çok az kalmış. Tam olarak karıştırdıktan sonra sıra geldi tuzunu ve sarımsağını ilave etmeye. Bu ölçü için 5 diş sarımsak yeterli oluyor. Sarımsağı çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Turşunun içinde biraz görünsün istiyorum. Şimdi 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bu karıştırmam ikinci oluyor. Karıştırmanın hemen ardından yeşil biberlerin biraz daha yumuşamasını istiyorum ve bir 10 dakika daha pişiriyorum. Ben yaptığım turşunun biraz acı olmasını istediğim için yeşil biberi acı tatlı karışık olarak kullandım. Çok olmasa da biraz acı turşuya yakışıyor, lezzetli oluyor. Benim biberlerim çok güzel piştiler. Artık pişirme işlemini sonlandırıyorum.
Ocaktan aldıktan sonra hemen maydanoz ilave ediyorum. İnanın çok yakışıyor. Maydanoz ilavesinden sonra tekrar karıştırıyorum. Artık bu son karıştırmamız. Toplamda 3 kere karıştırıyoruz ve turşumuz hazır oluyor. Hazır olan turşuyu isterseniz hemen soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. İsterseniz de kış ayında kullanmak için sıcak sıcak kavanozlara koyarak kapaklarını da sıkıca kapatarak muhafaza edebilirsiniz. Hazır olan turşumu artık kavanozlara koyabilirim. Elimizi yakmadan dikkatli bir şekilde kavanozlarımızı dolduralım. Bu ölçüyle yarımlık kavanoz kullanırsanız 6 kavanoz turşunuz olacak. Ölçüyü artırmak ya da azaltmak sizin elinizde. Ben şimdi yaptığım turşunun yarısını kavanoza koyacağım. Diğer yarısını da hemen tüketeceğimiz için soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım. Kavanozları doldururken eğer kavanozun ağız kısmı kirlenirse onu bir peçeteyle temizleyelim. Kullanacağımız kapakların kuru olmasına da dikkat edelim. Hazır olan kavanozun kapağını sıkıca kapatalım. Şimdi hazır olan kavanozlarımızı bir tepsiye koyalım. Tepsinin içine varsa eski gazetelerden koyalım. Kavanozların üzerlerini bir örtüyle kapatalım. Örtünün üzerine de bir poşet geçirelim. En son olarak da kalın bir sofra beziyle kavanozları saralım. Bu şekilde kavanozlar geç soğuyacağı için kapaklar çok güzel tutuyor. 24 saat bu şekilde durması yeterli olacaktır. Evet, çok pratik, çok lezzetli bir turşu yaptık. Bize afiyet olsun. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifle, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.